Rize'nin R'si.
Rize'nin R'si 80 puan değerinde ve tekerlemelerden geliyor sorumuz. Benim bir bebeğim var, otur dersem oturur tekerlemesinin devamıdır. Nokta nokta dersem nokta nokta. Süremiz başladı.
Kalk dersem oturur.
Kalk dersem oturur.
Dersem oturur.
Doğru mu görelim? Akif.
Kalk dersem kalkar.
Kalk dersem kalkar mı? Görelim, bravo. Arkadaşlar bilen var mı? Kızlar sizde?
Yok.
Ben de yeni öğrendim. Doğru söyleyebilir miyim bilmiyorum. Söyleyeyim mi, deneyeyim mi? <laughs> Benim bir bebeğim var. Otur dersem oturur, kalk dersem kalkar. Büzül dersem büzülür, süzül dersem süzülür. Eller şap şap şap, ayaklar rap rap rap. Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp, bu kadar benden. <laughs>